Dün e, ve önceki günlerde e, Malta'da e, vergi kaçırmak amacıyla e, bir takım şirketler kuruldu ve orada e, yatırımlar yapıldığı e, ortaya çıktı. Paradise belgeleri diye belgeler çıktı. Şimdi e, görüyoruz ki üç yüz kilometrekarelik Malta'da yüz binlerce şirket var. Şirket yaklaşık üç günde ve toplam bin dolara kurulabiliyor. Örneğin Malta'daki beş katlı bir ofis binasında bir bakıyorsunuz sanki ofisi varmış gibi yirmi bin şirket kayıtlı. Ve e, siz gerçekten e, burada aldığınız örneğin telif hakkı diye bir parayı Malta'daki şirkete gönderiyorsunuz ve gönderdiğiniz paradan da bir kuruş vergi alınmadan hepsi size kalıyor. Yeni bir bilgi olarak Avrupa Birliği Bakanları bazı Avrupalı tanınmış isimlerin de karıştığı bu skandal üzerine e, bu bir kısım vergi cenneti ülkeleri kara listeye almaya karar verdi. Türkiye'de iki bin altıda bir yasa geçirmişti. Bu ülkelere giden gelirlerden yüzde otuz vergi alacağını açıklamıştı. Ama on bir yıldır halen liste açıklanmadı. Anlaşılan o ki o yüzde otuz vergi alacağı e, gerçekten ona denk gelen ödenmeyen vergiler çok tatlı geliyor ki e, bakanlar bir türlü bu listeyi hazırlayamıyor. Şimdi aylık iki bin lira maaş alan vatandaştan yüzde yirmi vergi alıyorsunuz. E, ancak ülkede eğitime, sağlığa, hizmete harcanacak paralar ise yurt dışına kaçırılıyor. Bir de Başbakan e, şöyle bir açıklama yapmıştı. E, bu skandalla ilgili normal demişti ve demişti ki ben oğullarıma devletten ihale almayın dedim. Şimdi bu açıklamanın dumanı sönmeden ortaya çıktı ki Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım daha sekiz ay önce Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü'nden M T A Turkuaz Araştırma Gemisi'nin işletilmesi hizmet alımı adlı ihaleyi almış. Hem de Kamu İhale Kurumu'nun istisna maddesi kapsamında. Şikayet dahi edemiyorsunuz ihaleyi. İhalenin bedeli ise tam olarak altı milyon dokuz yüz yirmi bin dolar. Kamuoyuna duyurulur. Teşekkür ederim.